Fatih Sultan Mehmet'in hain kuzeni. İstanbul'un fethi sırasında Bizans surlarının üzerinde Fatih Sultan Mehmet'e karşı savaşan bir Osmanlı şehzadesi olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Kendi kanından, kendi canından bir hain. Adı Şehzade Orhan. Hikayesi dedesi Yıldırım Bayezid'in Ankara Savaşı'nda Timur'a esir düşmesiyle başladı. Osmanlı taht kavgasıyla çalkalanırken Bizans bu küçük şehzadeyi adeta bir siyasi atom bombası olarak elinde tuttu. Bizans onu Hristiyan yapmadı. Çünkü amaçları onu Müslüman bir alternatif olarak besleyip Osmanlı'yı içeriden parçalamaktı. Yıllarca onun üzerinden Osmanlı'dan haraç kestiler. Hatta parayı artırmazsanız Orhan'ı salarız, tahtınızı elinizden alır diye tehdit ettiler. Takvimler 6 Nisan 1453'ü gösterdiğinde Fatih Sultan Mehmet surların önüne geldi. Karşısındaysa Bizans üniforması giymiş amcası Şehzade Orhan ve onun 600 askeri vardı. Kendi payitahtını kendi soyuna karşı savunan bir Osmanlı şehzadesi. Kuşatma bitti. İstanbul düştü. Şehzade Orhan bir keşiş kılığında kaçmaya çalışırken yakalandı ve ihanetinin bedelini canıyla ödedi. Sizce Orhan tahtını geri isteyen bir mağdur mu yoksa vatanına ihanet eden bir hain mi? Yorumlarda tartışalım.